Avalanche'ın sunduğu haftalık gündeme hoş geldiniz. Haftanın önemli blockchain ve kripto para haber başlıklarını hep birlikte inceleyelim. Avalanche ağı üzerinde bir girişim olan Struck Finance, Avalanche Rush DeFi teşvik programı kapsamında 1 milyon dolarlık destek aldı. Aynı programdan destek alan bazı diğer girişimler arasında Aave, Trader Joe ve Dexalot gibi kuruluşlar yer alıyor. PeckShield raporuna göre 2023 yılında kripto alanında 600'den fazla hack ve dolandırıcılık olayı görüldü. Bu saldırılarda 2.61 milyar dolarlık kayıp yaşanırken kaybın 674 milyon doları ise kurtarıldı. Avalanche blok zincirinin X sayfası 1 milyon takipçiye ulaştı. Yapılan duyuruya göre Binance borsasında bundan böyle büyük yatırımcılar varlıklarını platform dışı kurumlarda tutabilecekler. OpenAI CEO'su Sam Altman'ın blockchain tabanlı projesi WorldCoin'e veri gizliliği endişeleri sebebiyle Hong Kong'da soruşturma açıldı. Dünyanın en büyük stablecoin'i USDT'nin ihraççısı Tether, 2023 yılı 4. çeyrek finansal raporunu yayımladı. Tether rapora göre yılın son çeyreğinde 2 milyar 850 milyon dolarlık kar elde etti. Alman bankacılık devi DZ Bank, 2024 yılı içerisinde kripto para ticaret hizmeti vermeyi planladığını açıkladı. Solana ekosisteminin DeFi işlem sağlayıcısı olan Jupiter'in airdrop'unda bir kişi açtığı 9246 adet cüzdanı aracılığıyla 1.17 milyon dolar kazandı. Lookonchain verilerine göre yatırımcı elindeki varlıkların yaklaşık 1 milyon dolarlık kısmını sattı. Ethereum blok zincirinde bir Layer 2 çözümü olan Polygon Labs, çalışanlarının yaklaşık %19'unu işten çıkardığını duyurdu. Grayscale'in Spot Bitcoin ETF ürünü 2 haftadır Spot Bitcoin fonlarında en yüksek işlem hacmine sahipti. Geçtiğimiz gün ise bu rekor BlackRock ETF tarafından kırıldı. BlackRock ETF'nin günlük işlem hacmi 304 milyon doları bulurken Grayscale ETF ise 292 milyon dolarda kaldı. Muhabbit.com'u izlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.